Açıyı bence biraz daha olsa iyi yakaladım yani. Deminki açılarım hiç iyi değildi. Yani şunu şunu bir de şurayı falan fark etmezsek çok iyi olacak. Sağ tarafta görünüyor, o yüzden birazcık şöyle alayım. <laughs> Bu arada bugün odamda birazcık tadilat falan vardı. O yüzden böyle dağındım yani. Normalde bunun yeri burası asla değil. Yine <laughs> dağınık yerler görünüyor. Bugünkü videom varsayımlarla ilgili. Arkadaşlarım benim hakkımdaki varsayımları, neler düşünüyorlar. Onların bilmediği bazı şeyler var. Onları söyleyeceğim. Yani arkadaş grubunun arasında nasıl biriyim falan. Yazıldı onlar da yani, sordular. O yüzden ben de devam edeyim. Şöyle. İnşallah böyle sallanmadan bu videoyu bitireceğim yani. <laughs> Bu herhalde 3. kez falan çekişim bu videoyu. Durmadan biri arıyor, biri yazıyor, birisine acil cevap vermem gerekiyor. Yok bir şeyler <laughs> düşüyor falan. Bir de burada ses matkap falan kullanıyorlar evimizin hemen yanında. O yüzden ses oluyor ve ben de sizi düşündüm, kesin anlayamazsınız diye bıraktım. 1-2 saat önce çekmiştim aslında. Şimdi tekrar çekiyorum. Bu umarım sonuncu olacak. Yani hazır ses yokken hemen bence devam edeyim. Kısa olsun istiyorum. Diğer videolarımı böyle yüklerken izlediğimde, baktığımda falan 20-30 dakika görmüştüm. Şimdi evet, başlayabilirim. Bizimkisi yani bu aslında çoğu yazan arkadaşlarım ya İrlanda'dan ya da İngiltere'den. Yani bizimkisi hep online bir arkadaşlık. O yüzden bakalım. Bir de onlar Türk, buradaki arkadaşlarım Türk değiller. O yüzden onlar daha böyle yakınlar bana. Ama buradaki diğer Çek arkadaşlarım da söyledikleri gerçekten garip şeyler. <laughs> Yani hiç şey değil de bayağı bir şaşırmıştım yani onların bana dediklerini okuyunca. Birinciyle başlayayım. İngiltere'deki arkadaşım, sevdiğim bir arkadaşım diyor ki çalışkan birisine benziyorsun diyor. Evet, çalışkanım. Çok enerji dolu, pozitif bir insansın diyor. Burada bir duralım. Enerji, hani bir haber aldıysam enerji doluyumdur. Ama pozitif birisine benzemem yine görünüyor. Pozitif birisine benzemem değişiyor yani. Kimin hakkında ne düşünüyorsam ona göre öyleyimdir. Yani iyi bir insan için düşünüyorsa mesela, bana iyilik yapan biri ise mesela, evet ona göre pozitifimdir. Onun hakkında iyi şeyler düşünüyorumdur. Ama bana kötülük yapan birisi mesela, atıyorum azıcık bir kötülük bile yapsa onun hakkında hiç iyi şeyler düşünmem. Planlarım da olur yani onun hakkında kötü kötü şeylerle ilgili falan. Neyse. <laughs> Pişirme konusunda çok gerçekten yeteneklisin diyor. Evet, buna katılıyorum. Yani bunu ailem de diyor. Bir mutfağa girdim mi bir, bir buçuk saat kesin çıkmam böyle. Hani kekler yaparım, magnolia falan yaparım. Hani bu tür tatlılar yaparım. Türlü türlü kahveler denemeyi de severim.
Başka kariyerin hakkında çok hevesli ve ilgilisin diyor. Evet. Bunu söylemeyecektim aslında ama söyleyeyim. Bir projem var, yani bir planım var. Ama bunu söylememe bir 5 ay falan kaldı, yani çok kalmadı. Ve evet, şu soruya da cevap vereyim. Tam olarak ne olmak istiyorsun diyor. Yani tam olarak ne olmak istediğimi söylemeyeceğim. Çünkü onun <laughs> asıl cevabı bende de değil. Ben tam olarak bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey yıllardır işte yok doktor olacağım, yok hemşire olacağım, yok işte sağlıkla ilgili bir şeyler olacağım diyorum. Hemşirede çalışacağım, yani hemşirede pardon hastanede çalışanlarla ilgili birkaç şey öğrenmiştim. O yüzden hastanede çalışmaya karar verdim. Bazı sağlık türleri, sağlık dalları yani. O yüzden sağlıklı bir şey olacağıma eminim. Ve eminim çok iyi yerlere geleceksin diyor. Teşekkürler. Ondan sonra başka bir arkadaşım da güçlü bir kızsın diyor. Yine İngiltere'den bir arkadaşım. Evet. Onunla hatta böyle şey demiştik. O bana güçlüsün demişti. Ben de ona demiştim. Ondan sonra o zaman kısaca birlikte güçlenmişiz demiştik. Kalbin temiz diyor. Bu dediğim gibi kişisine göre değişir. Ama gördüğümde mesela tipinden atıyorum. Aa, bu ne güzel bir kızmış işte. Ne güzel bir insan bize yardım ediyor falan diyorum yani. Ama tabii o kişinin içini tanımam gerekiyor onun için. Bazen kötü şeyler düşünebiliyorum onun hakkında. Kendine inanıyorsun diyor. Doğru bence. Ondan sonra başka bir arkadaşım da ne demiş bana? Okulun ilk beşisin demiş. Okulun son senesini bitirdim arkadaşlar. Ama bu arada şunu söyleyeyim. Okulun ilk beşi, hani buradaki arkadaşım sınav hakkında düşünüyordu ve biz okulla ilgili hani hiçbir sınav olmamıştık Allah'tan. Ve bu hani okulun değil de sınıfın ilk beşi olarak değerlendirirsek bence ilk onuyum yani. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hoca mesela atıyorum bize bir test olacaksak hoca bize bunu 5 kere söylüyordur. İşte hani şu konuya çalışın çünkü şuradan test olacak. Sınavda bunlar çıkacak. Ondan sonra diğer gün mesela ya da başka bir teneffüste karşılaşıyorsak sınava çalışmayı unutmayın. Sınav zor olacak <laughs> falan filan diyor. Ondan sonra ama başka bir günde mesela bir kere söylemişti. Şu gün sınav olacak işte konu kapandı falan diyor. Bana soranlar da ben diyorum. Çünkü ben en önde oturuyorum ve biliyorum hocanın bana ne dediğini. Yani çok iyi duyuyorum. Ve böylece herkes bana sorduğunda ben de söylüyorum evet olacak diye. Ama inanmayanlar oluyor. Ben de tam görürsünüz diyorum ve ondan sonra sınavda oluyor. Yani bir de hani çok şeyimdir. Çekçe konusunda ve İngilizce'de ise hani dersimiz buysa çok değil de hani yani iyiyim evet. Birazcık övmek gibi olmasın, iyiyim. Hocanın gözdesiyim. Böyle annemlere falan yazıyordu yani beni överken evet görmüştüm.
Başka bunlar bu İngiltere ve İrlanda'dan yazan arkadaşlarımdan. Şimdi buradaki arkadaşlarıma gelelim. Cesursun demişti. Bunu aslında başka bir arkadaşım daha demişti. Evet, yani <laughs> bunda artık bir karar verebiliriz. Cesurum. Meraklısın diyor. Çok. Gerektiğinden fazla. Sabırlısın diyor. Asla sabırsızım. Eğer ne olacaksa hemen olsun diyorum. Böyle bir şey duyuyorsam mesela sana şöyle bir şey olacak diyorsa ya da hani sana öğretmen böyle bir şey yapacak diyorsa ben hani meraklıyım. Nasıl olacak? Ne yapacak? Niye bana yapacak? Başkalarına da yapacak mı? Yani bu hem meraklı kısmına giriyor hem de sabırsıza bence. Hiç sabrım yoktur. Öyle diyeyim. <laughs> Başarılısın diyor. Evet, <laughs> buna da karar verdik. Başarılıyım. Düşüncelisin diyor. Yani genelde kötü biri de olsa iyi biri de olsa sonuçta düşünüyorum onu. O yüzden düşünceliyim. Evet. Şefkatli birisin diyor. Bence de. Yani bunu aslında arkadaşlarım diyor. Böyle şeyleri öğretmenlerimden de duyuyorum. Bazen sınıf bütün hani 25 kişinin içinde sınıfta beni övüyorlardı. Evet. Yani şefkatliyim. Birazcık fazla cesurum yani. Çalışkanım. Bu kadar da. Hocanın yani söyledikleri bunlardı. Tabii aileme söyledikleri başka. Başka yardım etmeyi seven birisin diyor. Evet, yardım etmeyi seviyorum. Ama birazcık düşüneyim. Arkadaşlarım genelde şöyle şeyler oluyor. Arkadaşlarım bana yazıyorlar. Sınavda neler olacak mesela. Yine sınava bağladık, okulla konumuz. Ben de söylüyorum hani şu şöyle olabilir. Peki bana soruyorlar. Sen bu konuyu biliyor musun? Nasıl olacak diyor. Ben de anlatıyorum yani. O yüzden yardım etmeyi seven biriyim. Hocalarıma mesela eşyalarını götüremedikleri zaman da yardım ederim onlara. Başka aileme yardım ederim. Ödevlerde falan yardım ettiğim arkadaşlarım oluyor. Yani genellikle böyle aslında çok fazla ben şöyle söyleyeyim. Yardım severim. Okey, buna karar verebiliriz. Ve böylece benim bütün varsayımlarım bitti. Daha doğrusu daha da var, yani çok fazla vardı. Ama ben böyle benim için aslında iyi olanları koydum. Diğerlerini çok beğenmemiştim. O yüzden bu videoda böyle çok uzun sürmedi yani. En fazla 10 dakika diyecektim. <laughs> Ve en fazla 10 dakikaya bağladık yani. O zaman soru cevap istiyordum bir de arkadaşlarımdan. Onların bana soracağı sorular falan vardı. Ya da büyük ihtimalle onların bana eskiden sorduğu sorularla falan birleştirir bir soru cevap yaparım. O zaman siz de ne yapıyorsunuz? Tabii ki de yorum yapıyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz ve ondan sonra kendinize de iyi bakıyorsunuz. Gelecek videoda hoşça kalın.